Herkese merhaba, ben Şenol. G T A Online'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Motosiklet kulübünün önündeyim. Ee, en son iki işletmeyi de göstermiştim galiba.
What's up? State's been taken over by fucking immigrants.
Ya şaka gibi motosiklet kulübüm bayağı bir böyle terk edilmiş mekana benziyor.
Sucks.
Onu geçtim. Önünde abiler, en azından abiler diyeceğim de yok, abladan var. Yok, Allah'tan abiler. Yaşlı teyzeler falan bayağı okey okey oynuyorlar. Ne yapıyorlar ya? Huzur evi gibi. Hepsi hayattan bezmiş. Neyse üst başa bak. <laughs> Standart e, motosiklet kulübünde herkesi buna e, eşit şekillerde demeyeyim de aynı şekillerde bir nevi düzenleyebiliyorsunuz bütün kıyafetleri. E, motorlarımın alayını göstermiştim zaten motosiklet kulübünün. Mekanlardan kokaini göstermiştim. Para basma yerini de gösterdim galiba, değil mi? Büyük ihtimalle. Neyse o tarafta işimiz yok. Yalnız dur bir dakika. Şimdi görmeyenler için şöyle hızlıca şurayı en azından bir göstereyim. Dekor ayıptır söylemesi böyle bir yarım milyon dolara yakın para harcadım mı? Duvarlar için ayrı bir yüz seksen bin, yer için ayrı bir yüz altmış bin idi galiba. Koltuklar için aynı bir iki yüz bin mi ne? Çok bir şey değişti söylemez ama para olayı kontrolden çıktı abi. Her yerde para var artık. Bilmiyorum buranın meslek satın aldıkça mı oluyor nedir? Bak mesela kokain falan, kokain aldıktan sonra geldi galiba. Para basma mekanı aldıktan sonra bunlar çoğaldı. Bakar mısın abi? Her yer para. Allah'ını seversen şuraya bak. Her yer kokain, para. Aynen şu alttakiler kokain. Malzemeler onlar. Para basma yerini aldığım için oldu tahmin ediyorum. Hatta şurada cıvkı çıktı. Her yerde paralar. Hatta bak şimdi etrafa dikkat edip sonuç olarak şimdi yer alacağım. Abi tuvalet kağıdı niyetini kullanıyorlar bayağı bunlar ha. Şu ana kadar sekiz yüz bin dolar sırf görevlerden kazanmışım. Ekstra meslekler ayrı. <clears throat> Ee, öncelikle motosiklet kulübünün herhangi bir mesleğini alacaksınız abi. İlk upgrade bariz bir şekilde security. Yani buranın kendisine security alınmıyor ama şimdi göstereyim. Mesleği aldığınızda meslek mekanına gittiğinizde upgrade'ler oluyor ki her meslekte var. Bunker'da da var. Motosiklet mesleklerin tamamında da var standart. Çoğunlukla kalitesini yükselten bir var. Ee, kalite ne oluyor? Hem sattığınız değeri yükseltiyor. Hem de üretirken, stoğu üretirken supply'ı daha kısa sürede eritiyor. İkincisi staff upgrade. Elemanların sayısını artırıyor. Haliyle sizin üretiminizi artırıyor. Üçüncüsü security upgrade. Güvenlik sağlıyor. Anlaşılan çok az miktarda saldırıya uğruyorsunuz. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Kokain ilk haftasında yedim darbeyi. Counterfeit cash ilk haftasında yedim darbeyi. Peşine anında aldım security'lerini. İkisinde de security var. Şu ana kadar bir sıkıntı olmadı.
Ee, kokain çok yavaş üretiyor. Ama sonuç olarak bütün upgrade'lerini de yapabilirsem tek seferde ortalama dört yüz altmış bin mi ne? beş, yarım milyon civarı bir seferde getiriyor ki iki küsür supply, iki buçuk supply'a yakın götürüyor. Para bölümü ise çok daha hızlı üretiyor. Daha az supply götürüyor ama haliyle çok daha az para veriyor. üç yüz yirmi bin falan olması lazım tek seferde full upgrade'de iki supply alıyor tam. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli bin veriyorsunuz buna. yetmiş beş yetmiş beş artı otuz bin olarak düşünün. yüz seksen bin veriyorsunuz full şey için. Neyse şimdi son olarak buradan alacağım son meslek Buy Business Meth Laboratuvarı ki oo, indirim bitmiş. G G. Anam Allah'ım yeni bitti ha. Vallahi yeni bitti. Dün vardı indirim. dokuz yüz on bin dolar. iki yüz bin dolar zarardayım abi şu anda. Bariz iki yüz bin dolar zarardayım. Şu an almamayı düşünmeye başladım. Bak video başladım. <laughs> Kontrol etmem gerekiyordu. Çok büyük sıkıntı. Hayır, işin kötüsü ikinci bir bunker alabiliyorsunuz abi. Denilene göre. Bilmiyorum ne kadar doğru. bir milyon kırk bir bin dolarım var. Meth laboratuvarı. Ya alayım alayım hadi alayım. De şeyini kurtaramayacağım. Meth laboratuvarı dokuz yüz on bin dolar. Buy now. Bir dakika. Bu mu ya? Yanlış olmasın. Aynen. Para mekanım e, hemen yanında mouse. Oyunda mouse gözüküyor mu emin değilim. Normalde mouse kapalı da. Az sağ üstünde. Bu da burada. Confirm abi. Kafaya koymuştum zaten. Al gitsin. Temiz. Buy business yok abi, tamam. Business your own. Dördüncü. Ee, şimdi gideceğiz. Açılışını yapacağız. İlk Allah'tan ilk görevinde full stock veriyor. Buraya tahminim çalıştırmadan Meth laboratuvarının herhangi bir etkisi olacağını sanmıyorum. En temizi motosikletimle gideyim abi. Hop hop hop, o değil lan. Şununla gitmek var. Şunu doğru düzgün hiç kullanmadım. Şuna sağlam bir upgrade de yapmak istiyorum ya. Motosikletin ee, oturak yerinde de M C'nin logosu var. Şöyle göstereyim de hemen. Aman aman M C hayranıyım diyemem ama sonuçta her yere koyabiliyorsunuz logoyu. Sırtımda da var. Bırak abi first person. Bırak first. Hadi oğlum.
Outsource your problems. Call.
Ben hallederim. Sıkıntı yok. Bir tane daha tamamdır. Ee, yerini işaretle demiş şurası abi. Gördüğünüz gibi hepsi yan yana zaten. Kokain bölgem. Para ve med laboratuvarımız. İçinde merak ediyordum ama indirimden alacaktım. İndirimde altı yüz seksen küsür bin dolardı. dokuz yüz on bin verdim değil mi? Harbiden iki yüz otuz bin dolar falan zarar ettim. Neyse canım sağ olsun. Ama işin sıkıntılı kısmı Ee, parayı özellikle ayarlamıştım bir milyon küsur olarak. Çünkü aldığım gibi de security upgrade'ini yapacaktım. Şu an yapamayacağım. Neyse yarın hallederim. İnşallah bakalım duruma göre. <laughs> Yayınlarda şu anda zaten hemen hemen her yayında ilk iki üç ne iki pardon üç dört saatinde bariz G T A sürekli oynuyorum. Ondan sonra da Overwatch'a geçiyorum. Bu aralar full favorim bunlar oldu. Değil mi? İleri doğru değişecek tabii de. Şu anda bunlara asılıyorum. Artık G T A hakkında ekstra videolar da yapmak istiyorum. Özellikle para kazanma konusunda baya baya bir araştırdım. Ciddi bilgiye sahip oldum diyebilirim. Ee, birkaç video hazırlamak istiyorum onun hakkında. Tabii ne düşünürsünüz bilmiyorum. Öğrenmek isteyen var mı? Ki artı kanala da yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bu tarz videolar çoğunlukla çünkü kanala tanıtımını sağlıyor. Hani biliyorum aman aman öyle şey peşinde koşan bir adam değilim ama neden olmasın, hazır bilgi sahibiyim. Zevk alabileceğimi düşünüyorum o tarz video yapmaktan. Burası mı abi mekan? Şöyle bir dışarıdan bakalım. dokuz yüz on bin dolar buna mı verdik? Ahır lan burası. Hoş garaj diyor da. Bayağı ahır burası. Yanındaki satılık mı? Auto repair. Yalanlarınızı yiyeyim. Öbürü de kokoin yeri de şey satıyor. Traktör parçaları satıyor. Vallahi billahi. Helal para helal para diye başlık yazıyorum bazen de. Geyik yapıyorlar abicim. Helal para dememin daha çok ziyade... Aha. Uuu bayağı temizmiş lan içerisi. Laboratuvar ya. Dememin sebebi hani hile hurda yok, glitch yok, bir şey yok. Bayağı eşek gibi çalışıp kazanıyorum paraları. on milyondan fazla kazanmışım şu ana kadar. Ki daha önce söylemişimdir belki. Oyuna ilk başladığımda bana sıfır para. Hiçbir şey vermediler. <laughs> yedi yüz bin, yedi yüz elli bin dolar normalde vermeleri lazımdı. Sorun çıktı, vermediler. Tamam abicim biliyoruz laptop işini falan. İlk kez girmiyoruz bu işe. Oo. Üst kat mı? Ulan alt kattan girdim ben. Yalnız var ya burası bayağı bir kaliteye benziyor be. Abi o müzik, o müzik sıkıntı ama ya. O müzik yapmayın müzik falan. Başım belaya sokmayın benim. Neyse. Serap kanki. Yes. Yalnız motorla buna gitmek sıkıntılı olacak. Efendim hacı.
Everybody's got to start somewhere, kid. And that somewhere's usually an empty room.
Tamam biliyorum. Boş konuşma. Return. Ee, şimdi motosiklet kulübü sahibiyiz. Eyvallah da. Hani çok delikanlılık yapmaya gerek yok. Oyundaki en mükemmel aleti çağırıyorum şu anda.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride? It's coming at you.
Ufak bir bilgi. Yolda ne tarafa gelmesini istemiyorsunuz arabayı, o tarafa bakıyorsun. Atıyorum bu tarafa baktın. Ben çoğunlukla bu tarafa bakıp böyle koşuyorum. Cırt diye önüme çıkıyor. Buyurun mesela. <laughs> Ne tarafa bakarsan o tarafa çıkıyor. Ki hatta şey bile öğrendim. O çok ilginç milletin aklında. Yabancılarda var kullananlar, Türklerde pek bilen yok anlaşılan. Server'da tek başıma. Hoş tektim, yine iki kişi daha gelmiş. Neyse sorun değil.
Hani ufak bir şeyle e, Windows kapat açıyla diyeyim. Ufak bir ayarla ki şu anda bununla gösterme şansım yok. Tek başınıza olabiliyorsunuz serverda. E, haliyle online server illaki yanınıza birileri gelebilir ama ilk başta tek olmanız ki belli bir sürede tek kalıyorsunuz çoğunlukla. Hemen peşinize paldır küldür insanlar dökülmüyor. Bakalım Go to the North şey, Meth Laboratuvarı'nın görevleri nasıl olur Allah bilir. Para basmanın çok ilginç görevleri olabilir. Hepsinin ilginç görevleri var. Yani e, hoş son zamanlarda bir miktar satın almaya başladım store artık eskisi gibi değil de. En azından böyle bir mesleği alınca ilk başta belli bir miktar sürekli aynı görevleri tekrarlayana kadar stokları çalıyorum. Ama hurafe midir bilinmez. Tam uf, uf. Hurafe midir bilinmez. Çaldıkça baskın yeme şansın artıyormuş. Özellikle e, rakip çetelerden ve rakip işletmelerden veya çetelerden. Şimdi motosiklet kulüplerini daha önce bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Üç şekilde baskın yiyebiliyor. Bir tanesi polis ki bu da içinde değişebiliyor. Ya elemanlarınızı alıyor götürüyor ki koşup peşine elemanları yakalamanız gerekiyor. Gösteriyor şöyle şöyle minibüste diye. Ya malzemeleri alıp götürüyor. Yine koşup peşine yakalayacaksınız. Ne kadar kısa sürede bak. Bu baskınlarda en önemli nokta o. Ne kadar kısa sürede yakalayıp alırsanız malzemeleri o kadar çoğunu kurtarıyorsunuz. Ne kadar geç kalırsanız o kadar gidiyor. Malzeme sanki yolda eriyor abi. Bilmiyorum tam olarak mantığını. Ama o şekilde ayarlamışlar. Gayet de güzel bir mantık. İkinci olarak rakip firma geliyor. Rakip firma senin elemanlarla alakalı bir durum yok. Sadece ve sadece stoğunu ve supply'ını çalıyor. İkisini birden de çalabiliyor galiba tabii. Deliyor geçiyor. Bir de abi e, çeteler basıyor. Ne adam kalıyor ne malzeme ne supply. Her şey böyle az önce başladığımız gibi ooo, e, sıfırdan başlıyorsun. Ne oluyor lan? Her şey sıfırdan başlıyorsun. Aynı telefonu sana ediyor. Arkadaş az önce L J neyse işte. Herkes bir yerden başlaması lazım. Herkes böyle boş odadan başlıyor falan. Artistini yapıyor pezevenk sanki yılların şeyi e, uyuşturucu taciri. Hoş, ben de neyle övünüyorum ama anladın sen onu. Ulan bir an tır sandım ha, değil miymiş? Bu mu? Big Goods. Ne lan o? General Store Merchants. Allah Allah. Neyse atla bakalım. Enter the truck. Kesin yolda birileri saldırır. beş buçuk kilometre. Tır kaçırtan pek yoktu. Çoğunlukla minibüs, kamyon falan herhalde. Meth laboratuvarınca. Yep, that's the truck, alright. Back to the lab. ASAP. Tamam. As soon as possible. I'm coming. Ee, sinyal yolluyor. Umuyorum arkadaşlar. Tahminim bir tanesi C E O zaten. Pek sallayacağını sanmıyorum ama böyle yirmi dokuz doksan iki biraz boşta sanki. Canı sıkılıyorsa peşime düşebilir. Evet şu an bir dakika.
Onun sesini, şeyini vermedim ya. Az önce sesini duydum. Pıt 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 yaptı ama. Normalde minimap'te e, işareti çıkıyor. Wi-Fi işareti gibi düşünün. Ama şu an çıkmadı. Dikkat etmedim neyin bip bipiydi o. Şunlar bildiğim kadarıyla hız yavaşlatmıyor. Pıt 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 gidebiliyorsunuz istediğiniz gibi bunlar. Alayını da fırlatıyorum maşallah. Neyse, üç buçuk kilometre bir şey değil ya. Ama, ama indirimi kaçırdığıma da üzüldüm yani. Ne yalan söyleyeyim. iki yüz küsür bin dolar. Ee, ortalama G T A'da bir buçuk iki saatime yakınını yemiş olabilir. Teknik olarak zorlasam bir saatte de yetiştirilebilir. Onu da hatta yapmak istiyorum. Ee, videosunu. V I P'seniz sakın ha. Aklım gitti dönmedi. V I P'seniz veyahut da elli bin dolar nakitiniz varsa kendinizi, pardon, C E O'ysanız veyahut da elli bin dolarınız nakitiniz varsa kendinizi V I P yapabiliyorsunuz ki organizasyon ismi koyup V I P görevleri var. Hatta e, yayında da biraz test ettim. Tam oturtamadım ama bayağı yakın olduğunu söyleyebilirim. Belirli sırayla yapıldığı zaman neredeyse cooldown yok gibi bir şey. Oldukça azalıyor. Peş peşe yapıyorsunuz. Bir saate iki yüz bin dolardan fazla sığdıranlar var. Hani o kadar fazla yapmış ki görev artık ele alışmış. Tam nokta nokta biliyor. Tam nerede nasıl duracağını biliyor. Ben o kadar hızlı yapamıyorum şu anda. Çünkü o kadar çok yapmadım. Sightseer görevi var. Onu bayağı yaptım da Headhunter çok daha az yaptım. Hostile Takeover var. İlk defa bugün denedim. Aslında bayağı basit. Özellikle havaalanındakini işaretlediğiniz zaman Hostile Takeover'da V I P görevlerinde e, kurmayla içeri giriyorsunuz. Adam vuruyorsunuz, çıkıyorsunuz. O kadar basit. Adamı ezdiğiniz gibi çantada size geliyor. İnmiyorsunuz bile. Kimseye sık bir tane mermi atmıyorsunuz. Hatta hatta iki kişi yaptık. Ben helikopterle de kapıda bekliyordum. Orada bizim şey biraz sa- e, saçmaladı süremiz. O kadar hızlı yaptık ki. Arkadaş içeri girdi, vurdu, çantayı aldı, dışarı çıktı. Da e, havaalanının kapısında ben helikopterle bekliyordum ki çalışıyordu pervane. <laughs> Direkt helikoptere bindi, verdik. iki dakika sürdü sürmedi yirmi iki yirmi üç bin dolar para. O kadar hızlı. Sightseer mesela tek başınıza bir tane helikopter çalıp ortalama beş dakika dört dakika yapabiliyorsunuz. O da aynı yirmi üç bin falan. Burası mı? Bu biraz fazla kolay oldu. Bunun ben şeylerini, görevlerini merak ettim şimdi ha. Tabi bu elemanların gelmesi en az bir on on beş dakika sürüyor. Ben bir o kadar miktarda ee, bu görevlerden bir tanesini de göstermek istiyorum. <clears throat> Tabii benim ilk başta bir helikopter almam lazım. Meth Production Assistant. Bakayım içerisi nasıl gözüküyor. Elemanları da göreceğiz tabii de en azından içeri. Oha. Oğlum burası neydi? Ne oldu lan? Çoğunlukla tezgah üzerinde ufak tefek işler yapılıyor. Bu, bu Mass process stretch. Ha, buraya dolduruyorlarmış, malzemenin burada olduğunu göreceğiz. Tamam abi, eyvallah.
Meslekleri mesela doldu ve hala çalışıyor. Hala sizden e, vergi diyeyim. Tam vergi olarak adlandırmıyorlar. Masraflar olarak çıkıyor da vergileri almaya devam ediyor. Ki meslek başına upgrade'siz bildiğim kadarıyla üç bin beş yüz olması lazım dolar. kırk altı dakikada bir. Bunlara da dikkat etmek lazım yani.
All right, they got it. Production is a go.
Yes. Ve bundan sonraki amacım, emin değilim önce hangisini yapacağım. Tahmin ediyorum bunları full upgrade diyeceğim ya. Tabii. Bütün hepsini upgrade. Oo, bir dakika. Production is a go da ben niye çıktım ki şimdi? Upgrade'lerine bakmak istiyorum laptopta. Supply full. Zıpla bakayım Pampiş. Sword Club tabii ki. Buy upgrade beş yüz on üç bin. Uh. üç yüz otuz bir bin. Bu şey değil de bir milyon yüz bin. Ne oğlum bu ya? Bu, bu ayıp ya. Vallahi şey alıyoruz sanki. Bunker alıyoruz. Bunker bu kadar lan. bin yüz elli bin. Bunker. Equipment upgrade. Stock, staff upgrade'i de beş yüz bin falan. Ee, security upgrade'i üç yüz altmış bin, üç yüz elli bin bin olması lazım. Bariz aynı parayı istiyor. Kesinlikle aynı parayı kazandırmıyor. Ana bak şuraya bak şuraya bak. Heh. Efendim kanki. Ya git başına. Tamam, ben bir helikopter bulayım, şu V I P görevlerinden birini yapalım. En sonunda ee, burada çalışanları görmek istiyorum. Onu da kontrol ederiz. Evet, öncelikle motosiklet kulübünü kapatacağız. Ki C E O olarak aktif edebilelim karakteri. Register C E O. Dediğim gibi herhangi bir şirket almanıza gerek yok. C E O olmanıza gerek yok. Eskiden bir milyon dolar olan şeyi bunker şeyle, e, update ile elli bin dolara indirmişler. Onu da ben yeni öğrendim. İstediğiniz gibi kendinizi V I P yapabilirsiniz. Şu şekilde de V I P work çıkıyor. Sightseers standart en basit yapılabilecek, dediğim gibi beş dakikada falan. Gayet basit. Hostile Takeover şu an yapacağım. Ki yerini kendiniz seçiyorsunuz. Çoğunlukla buradan seçiyorum ben. Havaalanından start diyorsun. Şuradan içeri dalıyorsun. Bakayım tutturabilecek miyim arayı? Kaldır kaldır kaldır, onu kaldır. Tamam. <laughs> Standart dümdüz. Ee, çoğunlukla şey görevinden hop. Titan, Titan, Titan görevinden bilirsiniz. Bu hangardaydım ben, yanlış hatırlamıyorum. Yapılacak şey şu abi. Çantayı aldın mı? Pardon. Şurada çanta. Heh, şimdi aldım. Aldığınız gibi dört polis. Yani e, helikopterle falan <laughs> denedim. Pek hoş şeyler olmuyor. Peşi peşi söyleyeyim. Yani helikopter ne kadar güçlü olursa olsun sürekli olarak polisler geliyor. Şu arkadaşlar geliyor deli gibi.
Pampa sen bir dur da sen onu sürme. Eyvallah sağ olasın. Ee, şuraya bir tane helikopter bıraktım. Onun duracağına pek inanmıyorum. Evet. Şurada helikopterler spawn olabiliyor mesela. Şanslıyım o konuda. Yine abi. Direkt bir tanesini atlayıp. Gittiğiniz yerde çünkü polisten kurtul falan demiyor. İşin güzel tarafı. O iyi. Ki bu helikopter oldukça hızlı olduğu için tabii beni öldürmezlerse kalkabilirsem o arada. Sana zahmet Pampa. Eyvallah sağ olasın. Neyse gençler görüşürüz. Ee, gördüğünüz gibi görev baya baya basit. Bir dakika şimdi cırt diye ölüyormuşum, harbi komik olur. De bazen niyeyse e, yirmi üç bin dolar aldığım da oldu. on beş bin dolar aldığım da oldu. Bak şimdi beraber göreceğiz. Yalnız sisten hiçbir şey görmüyorum oğlum, bu ne? Suya gireceğim resmen, haberim olmayacak ha. Ki görev verdiğiniz zaman polisten de kurtuluyorsunuz direkt. <laughs> Bir güzel tarafı da o. Ben gidene kadar muhtemelen kurtulacağım ya. Tabii çakılmazsam. Hacı bir göreydim sağımı solumu ya. Gözünün yağını yediğim. Solda bir helikopter var ya, yetişemezler. Direkt sıyrıldım. Oldukça hızlı güzel bir helikopter bu. bir nokta üç milyona mı ne satıyorlar? Ama alın, bunu alana kadar bana sorarsanız e, ilk beş yüz yirmi beş bin dolara kromayı aldıktan sonra kurma. Neyse armorlu benim aracımdan aldıktan sonra bir milyon yedi yüz elli bin dolara Buzzard var ki amaçlarımdan bir tanesi. Onu almayı planlıyorum. Ne tarafa? Bu tarafa mı öbür tarafa mı? Ön tarafa galiba. Var ya, arka tarafa ise sıçtım yalnız ha. İndik tamam. İn abi atla. Ve tıtı on altı bin dolar. <laughs> Bilmiyorum hızla alakalı mıdır? Öldürme sayısına göre mi değişiyor? on altı bin dolar komikmiş. Tek sıkıntısı şöyle göstereyim onu da. Oo, daha V I P yok, açılmadı bile. Bir saniye şu winner winner geçsin, bir on saniye falan gerekiyor kendine gelmesi için. Şu baktığın zaman üç dakikada da kimse on altı bin dolar vermiyor ya. Bir iki araba hariç. Belirli bir iki araba var ama onları da tutturması zor. Çoğunlukla Sandy King'in şeyini, e, modifiyelisini arıyorum ben. Para basma mekanımın yakınında var. Geceleri belli bir parkta çıkıyor. Geceleri özellikle orada bir tane bekçi oluyor. Onun yanında çıkıyor. Onu kovalıyorum. Yakaladığım zaman onu satıyorum. on sekiz bin yedi yüz elli dolar mı ne? on sekiz bin iki yüz elli dolar bir. Direkt arabayı alıyorsunuz. Hemen karşısında e, Los Santos Custom cırt sokuyorsun. on sekiz bin dolar senin. O kadar basit. Ama denk gelmesi var.
Şu V I P görevlerin en büyük sıkıntısı cooldown'ları. Mesela dört dakika beklemen gerekiyor Sightseer'e girmek için. Hostile Takeover'a tekrar girmek için yirmi dakika zaten. Ee, Headhunter Buzzard bulabilirsiniz, kovalayabileceğiniz. dört tane elemanı gösteriyor haritada. Bir tanesi dışında hemen hemen hepsi dışarıda oluyor. Bir tanesi sadece bir hangar gibi bir yerin içinde oluyor. Onun için bir inip taramanız gerekiyor. Ama onun dışında hepsi dışarıda oluyor ve hepsine buzzer kilitlenebiliyor. Arabada olsun dışarıda olsun fark etmiyor. on numara bir olay var. Neyse ben şimdi Met laboratuvarına doğru gideyim. V I P görevlerini belki daha sonra gösteririm. O para kasma muhabbetlerinde özellikle sadece başlangıç kısmı için en azından tavsiye edebileceğim bölüm. Çünkü elli bin dolar olan herkesin yapabileceği görev tek başınıza yapabiliyorsunuz. Gayet rahatlıkla. Ve oldukça seri şekilde. Ama tabii bu tam bir para kasma yöntemi yani. Öyle aman aman zevk alayım olayı olmuyor. Maalesef. Ama diğer taraftan kaç kişi olursanız olun diyeceğim. Yok. C E O en fazla dört kişi olabiliyorsunuz. Şirket en azından dört kişi alabilin-, alınabiliyor. dört kişi de aynı parayı alıyor. Diğer üçü dursun herhangi bir yerde. Hiç fark etmez. <laughs> Grup halinde yapılabilecek bir iş. Ee, onun dışında şu anda bu upgrade'leri yaptıktan sonra da araba çalma olayına girmek istiyorum. Tamam, Grand Theft Auto farkındayım. Full araba çalma olayı da Import Export diye bir bunker'dan bir önceki update olması lazım. Hepsini kaçırdım ben. bir buçuk milyon dolara bir garaj alacağım. Lüks arabaları, elimden geldiğince lüks arabaları ki onun da taktiği var, onu da göstereceğim ileri doğru ben de aldığım zaman. Full lüks arabaları alıp satacağım. Tek seferde hemen hemen bir araba çalıyorsunuz, garajınıza götürüyorsunuz, modifiye yapıp e, çipini çıkartıp satıyorsunuz. seksen bin dolar civarı para bırakıyor tek arabada. İşte yolda ne kadar kaza yaparsınız, o biraz da kişinin şoförlüğüne bağlı ya. Bir saniye, bunu kapatmam lazım. Retire. Hemen şöyle start. Yes. Şuraya gideceğim. Farkındayım, biraz geçtim çünkü. Bu kadar gitmemem lazım. Nerede? Şurada. Tam şu karşımızdaki yer. Elemanlar gelmiştir artık tahmin ediyorum ya. <laughs> Ben çünkü yirmi dakika falan oluyor. yirmi küsür. Şu ana kadar gelmesi lazım. Özellikle beklerim. Şöyle yanaşayım şuraya. Çok da kapıya kadar inmeye de gerek yok ama neyse. İndik bir kere. Your staff has arrived. Oha. Daha yeni gelmişler. Just let them do their thing. Yapsınlar bakalım. Elemanlara bakalım.
<laughs> Ee, kaç kişiler? dört. Staff upgrade yapınca üç yüz elli bin dolarlık. Hemen hemen ikiye katlanıyor yanlış anlamadıysam. Bunker'da da aynı şekilde oldu. Bunlarda da tam denemedim. Ama ilk mecburen ilk inşallah basılmadan ilk. Oha direkt saplayın oğlum, yemişsiniz bir miktarını. Ne iş? Daha gram product yok. Acemisiniz herhalde. He? Hacı? Ne yapıyorsun sen? Sodyum benzotin mi kokluyorsun oradan? Lan nereye gidiyor bizim supply'lar? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Bakar mısın? Haftanın günlerini yazmış. Ne? Incoming, outgoing herhalde. İlginç. Abi kolay gelsin. Aynı muhabbet. Pazartesi geliyor, salı gidiyor, çarşamba bir halt yok falan filan. O ne oğlum? Baya baya hap mı üretiyoruz biz şimdi ya? Tam da söylemiyor ama. Hapa da benzemiyor aslında ha. Tahmin ediyorum hap gibi bir şeydir ya. Başka ne olacak? Bu arada burada da kılık kıyafet... Ha yok, zaten bu motosiklet kulübü olduğu için. C E O'lukta da bir kılık kıyafet olayları var. Çok komik şeyler var. Üretim sıfır ama değil mi? Aynen. Daha buraya zırnık bir şey koymadınız. Buraya koyacaklar. Neyse, bunların hepsini muhtemelen bir dahaki videoya ben bunların alayına upgrade'lerini yapmış olurum. Yok o kadar yetişir ya. bir, iki, üç, beş milyon falan çok para be. Vallahi çok para. Yok yok yetişmez yetişmez. Bir dahaki video muhtemelen <laughs> yetişmez. Neyse ya. Met laboratuvarında aldık. Sonuçta motosiklet kulübüne daha başka bir şey almayacağım. Ekstra yapılabilen şeyler sahtecilik var. Sahte belge basma olayı. Ki bildiğim kadarıyla en ucuz meslek. En az getirisi olan, onunla uğraşmam. Uğraşmam yok, kesin uğraşmam. Bir diğer en kötü ikinci de weed, o da ot besleme olayı. Bayağı sera gibi bir mekan alıyorsun. Videoda gördüm onu. İçinde pek merak etmiyorum. Çünkü geliri de çok az. Parasını ortalama altmış saatte falan çıkartıyormuş abi. altmış G T A saatinde. Hani bir şey değil, duruyorum içeride de sürekli supply'ım olmuyor. Sürekli supply çalamıyorum. Başka şeylerle ilgileniyorum. Satın almam gerekiyor ki hepsi standart. Şu sağ aşağıda gördüğünüz en ufak bar on beş bin. Toplamda fulllemek yetmiş beş bin dolar. Ki bu da toplamda on iki bara product'ı fulllemesi lazım. Galiba full upgrade'de, yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu da kokainle hemen hemen aynı zamanda aynı şekilde dolduruyor. Tabii kokainden biraz daha az veriyor. Onun için kokain en kalitelisi. Neyse. Suratına duruşa bak. Allah canını almıyor. O ne oğlum? Neyse bu bölüm bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.